Hepimizin tadına doyamadan yediğimiz dönerin çıkış noktası meğerse Kastamonu'ymuş. Usta çırak ilişkisiyle günümüze kadar lezzetini bozmadan gelen çok özel bir adrese konuk ediyoruz sizi. Türkler olarak en sevdiğimiz lezzetlerin başında bana göre döner geliyor. Ama döneri iyi yapılmış yerde yemek çok önemlidir. Tarihini hiç araştırmamıştım gerçekten. Kastamonu'ya gelince benim için bir vesile oldu. Meğerse dönerin çıkış noktası bu şehirmiş. Kastamonu'da yapılmış ilk olarak. Şimdi sizlere öyle bir mekana konuk ediyoruz ki 1820 yılından günümüze gelen bir lezzet hikayesi. 3 kuşaktır döner işini yapıyorlar. Hiç lezzetlerini bozmadan aynı tatta, aynı lezzette. Arkamda görmüş olduğunuz dükkanda bu işe devam ediyorlar. Tabii birçok mekan değiştirmişler ama son durakları burası olmuş. Bu eşsiz dönerin tadına bakmak için erken saatlerde geldik. Dönerimiz daha yeni takıldı. Daha yeni pişti. En güzel yerinden tatmak için hiç vakit kaybetmeden içeri geçiyoruz. Kastamonu'nun en meşhur lezzetlerinden biri de tamamen etten yapılma döneri. Öyle bir mekandayız ki şu anda başta da söyledim, 3 kuşaktır. Aynı lezzet devam ediyor. Nail Bey var yanımızda. Ben yokmuşum gibi <laughs> davransa da dönerini kesiyor şu an. <laughs> Nail Bey kolay gelsin.
Hoş geldiniz efendim, özellikle Kastamonu'muza.
Hoş bulduk. Erken saatlerde geldik ki döner bitmeden en başında yakalayalım diye.
Çünkü bu ilk bıçak dediğimiz kuşbaşı olayı çok lezzetlidir. Pirzola tadında olur.
Hı hı.
Özellikle kahvaltıya gelen misafirlerimiz oluyor şehir dışından. Sizler de iyi yaptınız. Şimdi yiyorlar tabii.
Yiyorlar mı kahvaltıda? Ben dün esprisini yapmıştım.
Size de ikram edeceğiz.
Kahvaltıda yeriz artık diye ama demek böyle.
<laughs> Yok, espri değildi.
Gerçek diyorsunuz.
Gerçekti.
Dönerin kıymasız olması sanırım önemli.
Kuzu etinden hazırlıyoruz.
Kuzu etinden olması.
Ilgaz yöremizdeki yetişen koyunları tercih ederiz.
Evet.
8 aylık toklu olması özellikle tercihimiz.
Hı hı.
Tamamen yaylada yetişen, kekik yiyen kuzulardan dönerimizi hazırlıyoruz.
Peki bu et nasıl işlemlerden geçiyor?
Özelliği bu. Bunu da içindeki sinirlerini tek tek ayıtlıyoruz zaten. Bir işleme safhası var. 3-4 saat kadar sürüyor.
Hı hı. Oh.
Daha sonra tuzlama, piyazlama, şişe diziliş ve sabaha kadar bekleyiş. Bekledikten sonra zaten et kendini buluyor ve döner ocağımıza takıyoruz sabah şu an yaptığımız gibi ateşte buluşuyor.
Ateşle buluşuyor en sonunda. <laughs> Peki, şimdi biz buradan gezerken Kastamonu'da özellikle babanızdan çok bahsettiler bize.
Evet.
3. kuşaksınız değil mi siz?
Dededen babaya, daha sonra da bana geçmiş durumda.
Dededen, oradan da size. 3. kuşak. Kaç yıldır şuraya yazıyor?
Şu kuşak oluyor.
1944. Nasıl olmuş? Döner neden meşhur Kastamonu'da?
70 yıldır babadan baba mesleği. Daha öncesi 1820'lerde dedem başlamış bu işe.
Oo.
Nasrullah Meydanı'ndaymış ilk iş yerimiz. Oralar tabii daha önce yıkılmış. Yıkıldıktan sonra artık birkaç mekan gezildikten sonra son mekanımız şu an 5. iş yerimiz burası.
Peki, terazi görüyorum sanırım ölçülüp konuluyor.
Biz
Bir tane hazırlayalım mı Nail Bey? Bu burada akıyor suları.
tartarak veriyoruz dönerimizi.
Ben sizi dinliyorum ama gözüm bir yandan orada.
Siz de ağzınızın suyu akıyor.
Gözümü alamıyorum <laughs> yani. Bir de inanılmaz kokuyor.
Çok iyi olur. O zaman kesmeye başlayalım.
Çok güzel kokuyor. Hadi kesin.
Ben denemiyorum. Bir kere denedim, dönerin yarısı gidiyordu. <laughs>
Bence deneseniz olur, yaparsınız.
Ya ben böyle içe doğru kesiyorum. İnce kesemiyorum Nail Bey.
Bıçaklarımız çok keskin. Bunları biz tırpandan hazırlıyoruz zaten. Normal döner bıçağı değil. Ekim biçilen tırpanları döner bıçağı şekline dönüştürüyoruz.
Bayağı kılıç gibi bir şey. Sizinki bir de eğimli. Böyle görmemiştim. Genelde düz şey oluyor.
Göremezsiniz zaten, yok.
Yok değil mi? Sizde var. O yüzden görmemişim demek. Bu eğimli olması bir şey nasıl bir etkisi var? Daha kolaylaştırıyor mu kesimini mi?
Bıçağımız çok daha keskin diğer bıçaklardan.
Hı hı.
Bunun olmazsa olmazlardan bir tanesi yağdır ve üzerine bunun kimyon dökmemiz gerekecek.
Altındaki yandan da koy. Kimyon.
Bu da sadece Kastamonu'ya özgü.
Biraz da.
Şimdi bir çatal vereceğim ben size.
Döneri koyduk.
Şuraya bir koyalım.
Altın tartalım mı? Kaç oldu bu?
Tarttık zaten. 100 gram verdim ben size.
Ha, ben kaçırdım. Bakayım.
O şimdi onunla tartamazsınız çünkü tabağı var onun.
Onda değil.
Siz tabağı buraya bırakın ve çatalla bir önce.
Normal etle. Tamam. Ne güzel. Bu tartı usulünü çok seviyorum. Birkaç yerde de şey.
Kimsenin kimseye tabii hakkı geçmiyor.
Hakkı geçmesin. Oh. Döner geldi.
En uygun şekliyle
Şöyle bir.
bir kuşbaşı yapın. Biz bu iri kesime kuşbaşı deriz. İstanbul tarzı böyle değildir.
Aa.
Biraz daha dilimli keser onlar. Tabakta tek parça görünür.
Evet.
Hemen de soğur zaten. Şeyini alamazsın.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten et yemiş gibi hissediyorsun. Yani gerçek et yediğinizi hissediyorsunuz. Biz normal dönerlerde bu hissiyatı yaşayamıyoruz <laughs> maalesef.
Yok, onu yakalayamazsınız.
İnanılmaz güzel. O zaman ben masaya gidiyorum.
Değil, ekin ekmeğiyle.
Sizi de bekliyorum.
Tamam.
Döner ustalarımıza teslim edelim. Masada sohbetimize devam edelim.
Sohbetimize devam edelim.
Dönerin ilk kez 1800'lü yıllarda Kastamonu'da hazırlandığına dair kaynaklar da var. Tarihte dikine geçirilen şişlerde koyun etinin kızartılmasıyla oluşan döner kebaplar ekmek arası değil, tabakta pirinç pilavı ile sunulurmuş. Nail Usta da bu geleneği bozmadan servise hazırlıyor dönerimizi. Sabırsızlıkla beklediğimiz an geldi, değil mi Nail Ustacığım?
Evet.
Dönerlerimiz masamızda, garnitürlerimiz var.
Artık dönerimizi tadıp bize not vereceksiniz. Bakalım beğenip beğenmediğinizi.
Ya ne haddimize, olur mu? Siz zaten yıllardır buradasınız.
Dönerin tadını almak için önce bir yudum şıramızdan
İlk bir şıra içiyoruz. Tamam, şekerimiz yükseldi şu anda.
dönerimizin tadına da bakabilirsiniz.
Taner abi oradan bana hareket yapıyor. Orada dönerleri götürüyor Nail Usta. Kameranın arkasında dönerleri yiyor. <laughs> Aşk olsun. Aldık.
Bu da bir parça ekmeğimiz.
Ekmeğimiz özel ekmekti. Ne yapıyoruz şimdi? Arasına mı koyup yiyeyim?
Vallahi arzunuza kalmış
Normali neyse o. Ben sorarım hep. En güzel nasıl yenir diye hep soruyorum Nail Usta.
ama yağına bandırarak bunun birinci planda böyle dalacak.
Of, ne yaptın öyle?
Ne güzel yedi ya, bir saniye.
Hadi buyurun. Hadi buyurun.
Şöyle yağına bandırıyoruz. Önce.
Evet.
Bir güzel.
Daha sonra soğanımızdan bir parça dönerimize.
Soğandan da koyuyoruz dönerin üstüne. Sen ne yaparsın, aynısını yapacağım <laughs>
Peki buyurun.
Soğanımız da vardı. Dönerimizin üstüne de koyuyoruz. Onu karıştıra karıştıra yemeye devam. Ay, ekmek gerçekten çok güzelmiş ama yani. Bu muhteşem dönerin yanına kötü bir ekmek olmazdı zaten.
Aynen öyle.
Böyle 100 gram ya da isteğe göre 200 gram oluyor. Ona göre mi fiyatlandırılıyor Nail Usta?
Elbette 14 lira porsiyonu olmuş oluyor.
Bu döner için gelinir zaten buraya. O kadar söyleyeyim. Herkesi davet ediyoruz. Döner soğuk yenirse tadı çıkmaz. Biz yemeğimize devam ediyoruz. Hadi Nail Usta.
Buyurun. Evet.